kırk sekiz yaşındayım. yüz yirmi dört buçuk kiloydum. üç Ocak'ta ameliyat oldum. Şu an itibariyle otuz bir buçuk kilo verdim. Sıkıntı ben ilk gün hastanede yaşadım. Nefes alamadım. Ee, bunu Tuğrul Bey bana diyafram sıkışması olduğunu, e, işte hepimizin kullanmış olduğu trifloyla ben onu aştım. Ee, onun haricinde ameliyat bana hiçbir zorluk çıkartmadı. Kusmadım, ishal olmadım, mide bulantısı yaşamadım. Ee, her, bilmiyorum, birçok insan sıvıyla, püreyle beslendi. Ben ilk hafta itibariyle direkt katılarla beslendim. Ee, vitaminimi kullanıyorum, kalsiyum kullanıyorum. Her gün mutlaka protein tozumu kullanıyorum. Ee, yani kullanmama lüksüm yok çünkü yanımda beni sürekli takip eden eşim var.
Albayım.
Komutanımız bana her zaman emir veriyor.
Komutanımız, evet.
Ben de mecburen düzenli bir şekilde gidiyorum. Yani her gün yatarken, kalkarken şükrediyorum. E, hareketlerim gerçekten çok arttı. Bir mağazaya girdiğinizde az önce Narin Hanım'ın söylediği gibi yani e, şöyle size bakıp da size göre bir şey yok demiyorlar. O size büyük olur, biz küçük bedeni verelim diyorlar. Şimdiden bunu diyorlarsa birkaç ay sonra herhalde havalara uçacağım. Hatta bugün Tuğrul Bey beni tanımadı. Şenay Hanım gelmedi diye eşime sordu. Yani çok çok mutluyum. Demek ki iyi bir şey yapmışız.
Evet, harikulade yaptınız.
Hem Tuğrul Hocama hem Yücel Hocama sonsuz teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, sağ olun.